Manipülasyon, fark edilmesi zor ama etkileri derin olan bir güçtür. Bazen sevgi gibi görünür, bazen ilgi, bazen de sadece bir yanlış anlaşılma ama gerçekte sizi kontrol etmek için ustaca tasarlanmış bir oyundur. Peki bu oyun nasıl oynanır? İşte insanların farkında olmadan içine düştüğü en yaygın 8 manipülasyon tekniğini örnekleriyle anlatacağım. Gaslighting, gerçekliği çarpıtma. Kişinin kendi algılarını, hafızasını ve akıl sağlığını sorgulamasına neden olacak şekilde yalan söyleme veya olayları çarpıtma. Genç bir kadın elinde yırtılmış bir mektubu tutuyor. Karşısındaki adam kaşlarını çatıp, "Sen bunu hayal ettin, ben asla böyle bir şey yazmadım," diyor. Kadının yüzünde kararsızlık, gözleri yaşlı ama kafası karışık. Bazen gerçek çarpıtılıyormuş gibi hissediyorsunuz değil mi? Bir şeyi açıkça gördüğünüzü sanıyorsunuz ama biri size hayır yanılıyorsunuz diyor. Sen bunu uyduruyorsun, böyle bir şey hiç yaşanmadı diyor. Aslında olay yaşanmıştır ama manipülatör inkar ederek karşı tarafı şüpheye düşürür. Suçluluk duygusu yaratma, karşı tarafı kendini kötü hissettirerek istenilen şeyi yaptırma, vicdan azabı yaratarak karşı tarafı suçlu hissettirmek. Küçük bir kafede genç bir adam elinde bir fincan kahveyle bir masada oturuyor. Telefonu masanın üzerinde titriyor ve ekran yeni bir mesajla aydınlanıyor. Kız arkadaşından geliyor ve mesajda şunlar yazıyor. Yıl dönümümüzü unuttuğuna inanamıyorum. Senin için yaptığım her şeyden sonra. Adam mesaja bakıyor, yüzü düşüyor. Ah, suçluluk duygusunun ağırlığı. Yapmadığın halde bile yanlış bir şey yaptığın hissi. Eski bir numara ama her zaman işe yarıyor. Senin taşıman gerekmeyen şeylerden sorumlu olduğuna inanmanı sağlıyor. Aşırı övme, sonra geri çekme, love bombing. İlk başta yoğun ilgi ve övgüyle bağ kurup, sonra bu ilgiyi keserek bağımlılık yaratma. İlk zamanlarda sen hayatımda tanıdığım en özel insansın. Ardından artık seninle vakit geçirmek istemiyorum. Bu iniş çıkış duygusal bağlanmayı güçlendirir. Birisi size dünyadaki tek kişiymişsiniz gibi hissettirdiğinde bu sihir gibi gelir. Ama aniden o sihir kaybolur ve ne olduğunu merak edersiniz. İlk başta biraz fazla sevgi bazen başka bir şeyin maskesi olabilir.
Sessiz kalma, silent treatment. Cezalandırma yöntemi olarak konuşmamak ve iletişimi kesmek. Bir tartışma sonrası günlerce mesajlara dönmemek ya da göz teması kurmamak. Amaç, karşı tarafı kendi hatasını düşünmeye zorlamak. Sessizlik bin kelimeden daha güçlü olabilir. Tek bir kelime söylenmeden cezalandırmanın, görünmez hissettirmenin, kendini sorgulamanın bir yoludur. Ama unutma, sessizlik ancak sen izin verirsen güç taşır. Suçlamayı tersine çevirme, reverse blaming. Eleştirildiğinde dikkatleri dağıtmak için karşı tarafı suçlama. Akşam yemeği için hazırlanan bir mutfak. Genç kadın büyük bir özenle masayı kuruyor. Erkek telefonuna bakarak mutfağa giriyor. Kadın mutlu bir şekilde, "Bugün özel bir yemek yaptım, umarım beğenirsin," diyor. Adam sandalyeye oturuyor ve kaşlarını çatıyor. "Ne bu, yemek pişmemiş," diyor. Kadın şaşkın bir şekilde tabağa bakıyor. Adam sandalyesini geriye iter ve kollarını kavuşturur. "Ne zaman benim sevdiğim gibi yemek yapmayı öğreneceksin? Hep kendin için yapıyorsun, beni hiç düşünmüyorsun," diyor. Kadının gözleri dolar. Az önce keyifle hazırladığı yemek artık ona yabancı gelir. Oysaki bütün günü onun sevdiği yemekleri yapmakla geçirmiştir. Bazı insanlar hatalarını kabullenmek yerine suçu başkalarına yüklemekte ustadır. Ne yaparsanız yapın, hep eksik, hep yetersiz hissedersiniz. Çünkü onların amacı sizin hatanızı görmek değil, sizi hatalı hissettirmektir. Kurban rolüne bürünme, sürekli mağdurmuş gibi davranarak empati toplamaya çalışma. Ben zaten kimseye kendimi sevdiremiyorum, herkes beni bırakıyor. Kadının amacı, suçluluk ve empati yoluyla kontrol sağlamak. Bazen bir durumu kontrol etmenin en iyi yolu kurban maskesi takmaktır. Her şeyi tersine çevirirsin, böylece başkaları senin için üzülür ama gerçek çok farklı olabilir. Bu bir bakış açısı oyunudur. Ultimatomlar verme, tehdit etme. Kısıtlı seçenek sunarak karşı tarafı baskı altında bırakma. Ya benimle kalırsın ya da her şey biter. Gizli tehdit içeren manipülasyon biçimidir. Ultimatomlar kontrolün dilidir. Beni seç ya da her şeyi kaybet. Ama gerçek şu ki hiç kimse seni iki seçenek arasında seçim yapmak zorunda hissettirmemeli. Hayatın seçimleri asla bu kadar basit değildir.
İzole etme. Kişiyi ailesinden, arkadaşlarından uzaklaştırarak yalnız bırakmak. Senin o arkadaşların sana iyi gelmiyor, sadece beni dinle. Amaç dış etkileri ortadan kaldırıp kontrolü arttırmak. İzole olmak her zaman bir odada yalnız olmak anlamına gelmez. Bazen insanlardan da uzaklaşmak ya da kopmak anlamına gelir. Unutmamak gerekir ki, gerçek bağlar karşındakini kontrol etmek, yönetmek üzerine değil, karşılıklı anlayış ve saygı üzerine kurulur. Eğer biri seni yönlendirmek için sevgiyi, suçluluğu ya da korkuyu kullanıyorsa, orada sevgi değil, manipülasyon vardır. Kendini korumayı öğren çünkü bazen en büyük cesaret sessizce ve ustalıkla manipülatörden uzaklaşmaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.